Nasıl oldu ses? Güzel mi?
Gözlüğü takalım, gözlüğü.
İz mi oldu? Öf, olsun, ne yapayım, her halimle güzelim.
Evet.
Bakayım ben de takayım.
Kepçeyim.
Selvicim o saçla sana güneş geçmez.
Aa! Aa! <laughs> Çok iyiydi bu. Anlıyorsunuz.
Kim gibi oldum?
Ve şu da çok güzel.
Vecihi'ye mi benzedim? Vecihi'nin sanki böyle bir sahnesi vardı.
<laughs> Hayır, bebekler olur ya böyle. Her eve lazımsın Selvi.
Her eve benden olursa dünya çok rahat bir yer olur canım.
Oo.
Çok güzel bir laf.
Kendini evet.
Orada da çok büyük, aslında bende dedikodu var ama sana söylemeyeceğim. Retrofit Seroya'nın kim olduğunu.
Bak gene dış sese sardı.
Ben onu da biliyorum.
Kim?
Söylemem.
Vay, bunu da bilmediği 5 vakit namaz ama hepsini biliyordur bu da.
Bence bu <laughs>
Riskli mi? Biz riski severiz. Risk bizim diğer adımız. Böyle dediğime bakma, gaza gelip her şeyi söyleme sakın burada.
evet, aynen.
<laughs>
1. Buyurun.
Are you ready? Dım dım.
Arkada müzik aldım evet.
<laughs> Dur bir dakika, açılışımızı yapalım bari.
Söyle.
Ben Gönül.
Ben de Selvi.
Ben de dış ses.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dış sesimiz, sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin çocuğum. Bugün onu gömeceğim.
Oh my god, çocuk bence var ya savaşa kötü başladı yani.
Geçen hafta bana oynadı.
Direkt çocuğun falan düşünemem videonun ortalarını ben şimdi.
Sen bundan sonra benden kork. Seni var ya mahvedeceğim. <laughs> O da bana önce bak gözlerini belertti bana.
Evet, farkındayım.
Selvi Hanım bir dikkatli bakın kameraya. Botoksunuz gelmiş.
Aa!
Bak bana oynuyor, görüyor musun?
Dedim size.
Çok ayıp.
Arkadaşlar işimize konsantre olun. Bugün yine bir kesip biçip karşılaştırma videosunda karşınızdayız.
Evet.
Bugün denim dışında farklı bir ürün grubuyla karşınızdayız. Nedir o? Şapka. Evet, yaz geldiği için güzel böyle plajlarda takabileceğiniz, çok keyif alabileceğiniz. Evet, takıyor arkadaş, yanında göreceksiniz. Ben takmam çünkü benim tarzım hiç değil.
Bak şimdi yallah şoför, yallah, yallah gönül, yallah yapacağım.
Hiç değil. Yani evet, görüyor musunuz yukarıdaki ambleme bakar mısınız?
<laughs>
Yallah şoför yallah apar beni.
Bugün iki tane şapkamızı yaz geldiği için onları kesip biçip karşılaştıracağız sizler için. Benim bu sefer bana verilen şapka uygun fiyatlı ucuz ürün.
Ucuz. Bilerek yaptım.
Kendisindeki de pahalı. Buyurun.
Hı hı. Benimki pahalı. Bunu Amerika'daki bir markadan aldım. Fiyatı 2000 TL.
Oo, benimkinin fiyatı da 200 TL. Ben de bu şapkamı nereden aldım? Almadım. Bunu dış sesin şapkasıydı. Hop dedim, ver bakalım bunu kullanalım. Çünkü o da uygun fiyatlı bir yerden almış. Nereden aldın dış ses?
Hiç hatırlamıyorum.
Böyle bir şey olamaz.
Hatırlamıyorum.
Ürün çok olunca işte zamane gençliği tüketiyorlar.
Evet.
Bir önceki videoda bana odaklanmışsınız. Para harcıyor diye. Duyuyor musunuz? Aldığı yeri bilmiyor.
En çok parayı hanginiz harcıyorsunuz?
Şekil ha.
Oho. <laughs> Ben az önceki soruyla bu çok örtüşmedi.
Şekil tırnaklarını göstermesi yeterli.
Ben devam ediyorum kesmeye.
<laughs>
Yok, öyle bir şey yok.
Ben de çok mu para harcıyorsun? Ha?
Ama nereden aldığını hatırlamam ama değişik geldi.
Evet, çok yazıyor çünkü. Görüyorum bunu. Sosyal medyada, orada, burada.
Ben de Taksim'de bence kesin. Ben en son Taksim'de gördüm.
Olabilir, bir pasajdan almış olabilirim.
Bu arkadaşlarla takılmak lazım. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Artık her şeyi bunlar biliyorlar. Bizden daha fenalar bunlar.
Evet, gerçekten öyle.
Ben seni mahvedeceğim.
O zaman ben uygun fiyatlı ürünümü kesip Başlamak istiyorum.
Hadi parçalayalım bakalım.
Bu sefer sıra bende. Çünkü o kadar alıştık ki artık işçilikli gömlekleri, pantolonları, ceketleri kesmeye. Şu an bana bu böyle 2 dakikalık bir şeymiş gibi geliyor ama göreceğiz. Bakalım.
Bakalım o kadar kolay mı?
Evet, aksesuarlar kolay mı değil mi? Kalitelerini değerlendireceğiz. Evet, şimdi ben başlıyorum. Önce elime aldığımda, seninkine dokunduğumda evet kalite olarak yine aynı bizim bu denimler gibi dokunduğumda kumaş farkını ben hissediyorum.
Hı. Hı. Evet.
Yani seninki tabii oraya daha sıra gelmedi ama bence dokununca çok fark var.
Hı.
Bunun kumaşını yani böyle çok şey, yani bunu bir, tamam deneyeceğim, tarzım değil ama göstermek için.
Çok ince değil mi?
Kumaşının tok olması gerekiyor bence bir şapkanın. Yallahı da öne alayım şöyle şuradan da bakayım.
Yallah diyeceğim ona. Yallah, yallah.
Oldu mu?
Bakayım aslında güzel oldu ha. Fena da değilmiş kız.
Kafam güzel, her şapka yakışıyor.
Bak.
Yani çok da tarzım değil ama sizin için hani görmeniz için kumaşın o tokluğu olduğunda olmadığında nasıl duruyor. Şimdi Selvi'ye de taktıracağım. Orada o farkı anlayacaksınız. Nasıl oldu ses? Güzel mi?
Gözlüğü takalım, gözlüğü.
İz mi oldu? Öf, olsun, ne yapayım, her halimle güzelim.
Evet.
Bak.
Oldu mu?
Şimdi çok güzel.
Tamam, beğenmedi az önce. Ben de orada bir ayna görüyorum da oraya bakıyorum.
Ama güzelmiş. Duruş falan güzel, evet. Güzel görünüyor. Ya kalıbı fena değil.
Yani işte ya ince ama çok ince.
Ya zaten bunu insanlar böyle kafalarına geçiyor. Çok güneş olan yerde takıyor.
Öf.
Öyle sürekli 7/24 bu şapkayla görmüyoruz kimseyi.
Hiç benlik bir şapka modeli değil. Ben kepçiyim.
Bakayım ben de takayım.
Selvicim o saçla sana güneş geçmez.
Aa! Aa! <laughs> Çok iyiydi bu. Güneş geçme.
Bunların hepsini yazıyorum. Kenara böyle bir koca bir not defteri aldım. Bak bakalım ben sana neler yapacağım.
Duydunuz mu? Bonusa laf geldi. Bonusa. <laughs>
Bonusumdan ne istiyorsun be?
Ya ben program öncesi orayla bir anlaşma yaptım.
Bak. Bu yalnız bana büyük.
O yüzden bakayım. Ben görmüyorum, bakayım.
Büyükmüş bana.
Ama ya demek istediğim şeyi anlatabildim mi? Benimkinin duruşunu tam görmesem de şurada karşı camdan baktım. Bu daha tok duruyor. Yani kumaşının kesinlikle kaliteli olduğunu anlıyorsunuz.
Evet. Kim gibi oldum?
Ve şu da çok güzel.
Vecihi'ye mi benzedim? Vecihi'nin sanki böyle bir sahnesi vardı.
<laughs> Hayır, bebekler olur ya böyle emziğiyle dolaşır.
Bak bunda güzel şey de var.
Güzel bir şapka bence o.
Çıkmıyor uçmasın diye. Bunda niye yapıyorlar?
Evet.
Bunu kampa giden insanlar için genelde böyle takıyorlar uçmasın.
Uçmasın.
Hiçbir şekilde rüzgarda uçmaz bu şapka.
Evet. Kesinlikle.
Zaten şey gibi oturdu kafama, çıkmıyor da.
Yok, güzel bir şapka. Evet. Yani bu tarz sevenler için bence güzel bir şapka elindeki. Evet, şimdi
Bonusuma da laf etti ya. Şimdi
birazdan kan çıkacak, ben size söyleyeyim. Bence sen artık onu oyna. Ama nereden başlayacağım bilmiyorum çünkü aksesuar ilk defa keseceğiz.
sanki şuradaki dikiş şuradan başla istersen. Önce bir aç ikiye.
Bölüyorum. Hadi bakalım. Bismillah deyip şuradan. Ay. Çok değişik geldi bana pantolondan sonra.
Tepesini de çıkar.
Evet. Tepeyi mi çıkarayım? Şöyle yapacağım. İçinde bir ekstra for gördüm şurada. Şurayı göstereceğim. Şuraya böyle girdim mecbur. Ay, makas sesine de bayılıyorum bu arada.
Bir sükunet geldi içeriye şu an böyle.
Sizin didişmenizden bir sessizlik de yani istiyor insan.
Değil mi? Hep onun yüzünden. Çan çan o konuşuyor.
Yine bozan sensin.
Aa, evet arkadaşlar, ben kestim. Yamuk kestin diyecek.
<laughs> Nasıl kesin?
Ama nereden bileyim bunun böyle... Ha, şöyle yapalım. Bir içinde kullandıkları teleyi göster. Tele de değil aslında. Böyle bir...
Ama bence oradan büyük parça bak, şuradan kes.
Evet, oradan da göstereceğim. Şunu da. Ha, çıkmış mı o sırada?
Bak.
Bak, fark etmeden çıkartmışım onu da. Şimdi şapkanın aslında az önce kumaşını çok beğenmediğim şapkanın kafada tam oturması için içerisinde kullandığı ekstra forun parçası. Orada da çıkartmışım farkında olmadan.
O içine sünger koymuşlar.
Evet.
Bakayım orada var mı?
İçine bir de sünger koymuşlar. Tam oturup böyle kafada yamulmasın diye herhalde büyük olasılıkla. İçinde böyle bir aksesuarla beraber içine sünger birleştirmiş. Çok da güzel. Sonra şapkanın uç kısmına yine tok durması için içine...
Ben senin için açtım buraya bak.
Ha, süpersin canım, ver. Ben de onu yapmaya çalışacaktım. Ay, bana da kıyamıyor, tırnaklarla yapamaz diye fark ettim.
O tırnaklarla zor.
Her eve lazımsın Selvi.
Hele benden olursa dünya çok rahat bir yer olur canım.
Oo.
Çok güzel bir laf söyledim.
Kendini övdü. Evet. Şimdi bizim pantolonlardaki gibi burada da böyle çift kat tele kullanmışlar. Onları en son karşılaştırmada yapalım. Dayanamıyorum. Şimdi ilk defa bir aksesuar kestiğimiz için farklı geldi bana.
Nakışını da kes.
Şimdi güzel bir nakış kullanmışlar ama nakışı bir şey lafım yok da yallah nedir? Yallah.
Yallah, yallah şoför demek istemişler sana.
Bakar mısınız? Bir nakış yapmışlar. Bir tane aksesuarı var. Onu da keseceğim. Bir kuş gözü gibi bir şey kullanmış burada. Onu da kestim. Ve iç detayına geldim. İç detayını, valla evet, kumaş, dış kumaşı çok kaliteli değil ama içini güzel temizlemişler. Farklı bir kontrast kumaşla ekstra forla temizlemeyi yapmış. Bence bu detay güzel ve dikiş kalitesi de gayet güzel gözüküyor. Valla dış ses aldığın yer işçilikte bence başarılı. Kumaşı sadece biraz. Hemen şunu da. Evet. Benden çıkan malzemeler bu kadar. En son değerlendirelim. Şunu da şöyle tepesine de koyuyorum.
Evet, şimdi gelelim benim mükemmel <laughs> ürünümü kesmeye. Şimdi bunun üzerinde çok güzel bir tane dokuma, böyle bir fitil yapmışlar ama bayağı kalitesi güzel.
Çok güzel, evet.
Ben bunu buradan şimdi kesiyorum.
Dedim ya, tarzım değil ama şapka güzel.
Evet. Güzel de bir stoperi var ucunda. Ayar stoperi, o da güzel. Kaliteli bir malzemeden. Şimdi ben de senin gibi yanlardan başlayayım kesmeye. Kumaş o kadar kalın ki keserken zorlanıyorum şu an.
Evet, belli. Baskı tam yazlık yani.
Evet.
Beachler için güzel.
Bunu takıp beach'te de evet rüzgar altında oturabilirsin.
Aa, Selvi bu şey benim geçen hani şort vardı ya kestik retrofit. Onun sanki kardeş markası diye biliyorum ben.
Aa, evet doğru. Evet kardeş markalar onlar.
Amerikan deyince bak hiç fark etmedim onu, doğru.
Orada da çok büyük, asıl bende dedikodu var ama sana söylemeyeceğim. Retrofit'le Seroya'nın kim olduğunu.
Bak gene dış sese sardı.
Ben onu da biliyorum.
Kim?
Söylemem.
Vay, bunu da bilmediği 5 vakit namaz ama hepsini biliyordur bu da.
Bence <laughs> bu dedikodudan önce geçen video bize böyle bir ortaya attı, yeni bir piyasa dedikodum vardı. Ben onu merak ediyorum. Bu videoya o yüzden koşarak geldik yani. Bence oradan biraz bize bahset.
Evet.
Çok riskli.
Riskli mi? Biz riski severiz. Risk bizim diğer adımız. Böyle dediğime bakma, gaza gelip her şeyi söyleme sakın burada.
Evet, aynen.
<laughs>
Söylemeyecek misin?
Biraz sonra.
Biraz sonra.
Şevki gelince. Biz devam edelim.
Arkası yarın gibi oldu.
Bir şey söyleyeceğim. İçinde çok güzel gene etiket kullanmış, değil mi?
Evet, normalde şapkanın içine de çok etiket kullanmaz insanlar ama marka olunca demek ki böyle oluyor. Hem de iki tane etiket kullanmış. Bir marka etiketi, bir de uyarı yazısı koymuş üstüne.
Markaların hepsinde var ama etiket, şap, aksesuarlarda.
Var mı?
Tabii canım.
Bak adam yapmamış.
Tamam, bunu işte diyorum ya, ya ihracat fazlası bu. Yani uygun ürün. Sen almışsın 2000 TL'yi. 2000 TL ile 200 TL'yi kıyaslıyoruz. Yani etiketi de olur.
Hı hı.
Her şey olur bence içinde.
Şimdi bunu kestim. Ben de şuradan şeyini keseyim senin gibi. Kuş gözü var.
Tamam. Tepeyi çıkardın zaten.
Hı hı. Bir de şurada burada güzel bir ekstrafor ve temizleme. Bu da çok güzel temizlemiş içini.
Çok kalın duruyor, değil mi?
Evet. Nasıl sökeceğimi bilemedim ama.
Hiç yardım edemeyeceğim Selviciğim, eğer bana laf attıysan.
Edemez tabii. Şu an koca taktı o tırnakları, yandım artık.
Aa, ya bu ne ki?
Benim şeylerim başladı.
İyi de ben artık kısalttım ki sen biliyorsun. Çok daha uzun kullanıyordum. Bu benim için çok basit. Kendi tırnağım aynı.
Kıskanılıyor tırnaklarınız.
Kesinlikle. Dedim ya ASMR.
Ay yok, ben bir şey yapamam.
Ay çok komik, gördüm ASMR'sinde. Geçen de yeni teknikler keşfettim. Ne yapmış?
Onları çıkarma.
Okşamış dedim ya. Böyle böyle bir şeyler yapmış orada.
<laughs> Onları çıkarmış.
<laughs> Ay çok komikti o.
Kurgucu, sana sesleniyorum. Sen benim yaptığım şeyleri niye çıkartıyorsun kurguna?
Ya bir de bana diyor ki yeni yeni şeyler yaptım. Ya ne var onda? Bir ses görmen lazımdı. ASMR yeni bir şey keşif yaptı. Ben tahmin ettim zaten öyle bir şey yaptı. Ben okşadı sandım kumaşı.
<laughs> Bir dahakine okşayacağım.
O da böyle böyle yapmış.
Bir dahakine okşayacağım. Şimdi bunu da kestim.
Siz bana söylemezseniz işte böyle olur.
Bak. Bir sürü telamüler kullanmış.
Ay çok güzel.
Bu çok, yani evet tamam.
Evet, iç detayı mükemmel.
Değerlendirirken değerlendireceğim.
Evet.
Tamam, bu tane de şöyle şey bırakayım. Tamam, ben de çıkardım parçalarımı.
Evet, biz karşılaştırmaya şu an hazırız. İki tane şapkamız da parçalandı. Kasap gibi önümüzde duruyorlar. Bayağı kasaplık yaptık yine.
Evet, hadi işkembelerinizi anlatınız.
Evet, aynen. Ben işkembeleri <laughs> anlatmaya geçiyorum. Şimdi kıyaslayacağız ürünlerimizi.
Evet, az önce bahsettiğim gibi ilk kumaşından bahsetmek istiyorum. Kumaşı böyle bir şapka için inanılmaz ince. Yani kafada duruşunu taktığınız zaman çok kalıp gibi durabilecek bir kumaş değil. Bence kumaş tercihi yanlış. Şimdi gelelim dikiş kalitesi ve dikim tekniklerine. Açıkçası böyle uygun fiyatlı bir şapka için bu evet kullandıkları dikişler gayet muntazam, düzgün dikmişler.
Güzel.
Malzemesi de burada kötü gözükmüyor. Yani dış malzemesi dışında burada kullandığı telası aynı Selvi'nin pahalı şapkası gibi içinde tela kullanmış.
Evet.
Bu da gayet güzel ve bir de içine yine tok durması için sünger. Bu beni çok şaşırttı. Bir sünger kullanmışlar. Bu da burada kafaya tam yapışıp kalmasını sağlıyor. Bence bu da güzel. Ve dediğim gibi tekrar söylüyorum, dikiş kalitesi muntazam. Hiçbir şey yok. Hani bir ipliktir, bir yamuk dikiş şeklidir. Hiçbir şekilde gayet güzel. Bir nakış kullanmış. Nakış daha kaliteli olabilirdi. Özellikle siyahın üzerine seçtiği beyaz renk biraz basit göstermiş. Burada bir ekstra for kullanmış yine. Bu da gayet güzel. İçini de göstereyim hatta size. Bütün temizlemeleri, evet, hiçbir pis detay bırakmadan temizlemişler.
İçini güzel temizlemişler.
Çok güzel bu da. Bir tane kuş gözü kullanmışlar. O da yani gayet muntazam gözüküyor.
Güzel.
Yani dediğim gibi benim bu uygun fiyatlı şapkada tekrar söylüyorum, tarzını beğenip bu tarz şapka alan için gayet güzel. Sadece kumaşı çok ince.
Evet.
Onun dışında tüm kritikleri bence pahalıyı da deneyeceğiz şu an ama keserken biraz fark ettim.
Onun dışında yok.
Ona istinaden yaklaşıyor. Alınır mı? Bence alınır.
Alınır.
Gayet başarılı. Kumaşı dışında.
Şimdi ben de anlatayım. Şimdi kuş gözlerinden başlayayım. Gayet güzel, hatta altına şey yapacak şekilde kuş gözü yapmışlar.
Gel bir kıyaslayalım mı?
Aynı hemen hemen.
Yani bakın az önce söylediğim şeyin doğruluğunu ispat ediyor.
Yani evet.
Pahalı ürünle ikisinin aksesuarı hemen hemen aynı.
Gayet de aynı aksesuar neredeyse. Şimdi burada da gene ön siperliğinde çift iki tarafı da telalamışlar ve kalın bir telayla bayağı sert yapmışlar. Dikişler çok sık ve muntazam, güzel.
Bunu da kıyaslayalım mı?
Hiçbir şekilde şey olmamış, bakalım. Bir tık daha bunun dikiş aralıkları geniş. Bununki biraz daha sık.
Ama dikiş kalitesi ve çekim şekli gayet güzel gözüküyor.
Evet. Aşırı aynen güzel.
Aynı bu da.
Bunun da içinde güzel bir şeyi tutması için gene alından kaymasın diye yapıyorlar bunu. İki tarafına ve bu çok kalın.
Tela ama onun telası çok farklı. Evet bak bu bildiğim böyle şey.
Çok kalın ve güzel bir tela.
Yani ne bileyim normal telacıların sattığı tela.
Evet, bu çok sert bir tela ve evet çok kalın, yani bayağı kalın.
O bana bez gibi geldi böyle. Hı hı.
Bu güzel bir detay.
Güzel, evet.
Sonra bunun da içini her yerini hiç dikiş görmedim zaten. İçin her yerini bir elle temizlemişler olabildiğince tertemiz görünüyor. Tam şapkanın ortasına da güzel bir baskı yapmışlar. Bu da ekstra bir maliyet ve pahalı bir detay.
Güzel, evet.
İçinde gerçekten Kolay kolay ben görmüyorum. Yani sen görüyorum dedin ama var mı?
Var. Benim şapkaların hepsinde etiket var.
Ha, tam markalarda var.
Aa, onu söylüyorum.
Markalar için demedim. Hani yani sıradan herhangi bir şapkada genelde olmuyor.
İşte gördük. Bunda hiçbir etiket yok mesela.
Evet. Ama güzel bir marka şey yapmış ve uyarı da eklemiş.
Evet. Hatta orada bir arkada yönetmenin şapkası var. O şapkayı bir alabilir miyiz rica etsek? Hem onu da göstermiş oluruz.
Atabilirsiniz.
Yani iç aksesuar kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Bak.
Bak varmış.
Yani bütün etiketler, aksesuarların içinde etiket var. Markayı simgeleyen.
Bunu da sevdiğiniz almış, öyle duydum geçen gün.
<laughs> Yani bu da çok güzel bir şapka bence.
Bak.
Bence bunu da keseriz bir sonrakinde.
Evet, o da güzel bir şapkaymış. O da güzel.
Kestik.
Karımın aldığı şapka yedirmem.
Bak yedirmezmiş.
Gözümüze kestirdik bunu.
Görüyor musun bak?
Evet.
Tuğçe.
Aa, ay şeye alıştık ya kalite değerlendirmeye.
Bize şapka al.
Şu an hemen içine bakasım geldi. Neyse bunu bir sonrakinde yapalım. Buyurun.
Tamam. Bir tane de güzel bir ekstraforu, yani ekstrafor fitil diyeyim. Çok güzel bir dokuması var yalnız.
Hı hı.
Bakar mısın? Yani şey gibi, zırh gibi. Bunu şey halat niyetine kullanırsın, o kadar iyi.
Bir de benim dikkatimi çeken bir şey sadece. Burada komple olur. Kendi markasının baskısını yaptırmış adamlar.
Evet. Kendine özgü dokutturmuş bunu.
Evet, dokutturmuş bunu. Baskı demeyelim.
Ve buraya da kaliteli bayağı iyi bir stoper koymuş.
Evet.
Yani bu da böyle bastığında yağ gibi kayıyor. Bakar mısın?
Evet. Gayet güzel yani o zaman.
Evet, yani bu paraya bu şapka hak eder mi? Bence eder. Artık markaların zaten aksesuarları da olabildiğince pahalı ve bu da gerçekten kaliteli bir şapka.
Evet.
O yüzden bu parayı verir miyim? Vermişim zaten.
Bu sefer hiç vurmadı kendi ürününe. Bakar mısınız?
Hepsi. Çünkü hep markaları o alıyordu. Alıyordu güzel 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 güzel.
Aa, şaşırdım, şaşırdım. Sen ne diyorsun?
Bu eleştirileri bana dedikodumu hatırlattı.
Aa, aa.
Neymiş o?
O zaman dur, şu kıyaslama yapalım hemen arkasından. Kestik, biçtik, karşılaştırdık.
Hı hı.
Karşılaştırdığımızda da gördüğümüz uygun ürünlü aldığımız aksesuarımız gayet kullanılabilir nitelikte kıyasladığımız zaman.
Onu da alırım. Evet.
Selvi'nin aldığı pahalı fiyatlı aksesuar şapkamız ben de çok beğendim.
Ama güzel. O da alınabilir.
İkimiz hayret aynı safhada bulunabildik bu sefer. Gayet çok başarılı bir şapka.
Aynen.
Hem uygun fiyatlıyı alabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Aksesuarda biraz daha esnek olabiliyor insan bence.
Evet. Yani tercih size kalmış.
Evet.
Biraz daha detayları muntazam, kumaşı iyi bir kaliteli bir şey almak istiyorum diyorsanız evet markayı da tercih edebilirsiniz.
Markayı da alabilirsiniz.
Evet.
Kıyasım bitti. Şimdi ne yapıyoruz peki?
Dedikodumuzu alıyoruz. Dış sesten dedikoduyu almadan kapatamayız videoyu.
Ne oldu söylesene.
Dedikodumuz nedir?
Bir herkesi merak ettirdin.
Bir beyefendi vardı. Siz hatırlarsınız Selvi Hanım.
Ben hatırlıyorum özellikle. Hey. <laughs>
Çok çok eleştiriyordu bütün firmaları.
Aa,
Zaten bu bir danışman.
Ha, hatırladım ben.
<laughs>
En çok eleştirdiği bir firma vardı. Bayağı da büyük bir firma.
Evet.
Şu an orada CEO'ymuş.
Nasıl yani? Kızım işte görmüyor. Bu insanlar çok fenalar. Konuşurlar konuşurlar sonra da böyle peşlerinden gider.
Ben ama daha hala kişiyi anlamadım.
Ben sana anlatacağım.
Neyse bana anlatırsınız o zaman.
Şimdi isim vermeyeyim burada da bomba gibi düşmesin piyasaya.
Ben anlamadım. Evet, videoyu o zaman kapatalım. O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapsın?
Söyle bakalım.
Yorum yapıyoruz. Zile basıyoruz. Abone oluyoruz.
Abone oluyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Görüşüyoruz bir sonraki videoda.
Yönetmenim görüşürüz.
Bay bay.
<laughs>
Kısa kestik. <laughs>